Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yeniden yeni bir video ile karşınızdayım. Birkaç video serisi olacak bu. Size Flex'in sizin için ilginizi çekeceğini düşündüğüm makineleri tanıtacağım inşallah. Arkadaşlar, bugünkü makine XCE 10-8. 10-8 budur. Makineye geçmeden önce Flex hakkında birkaç bilgi vereyim. Flex makinesi Alman kökenli bir makinedir. Almanya'da üretiliyor ve gerçekten 90 yılı aşkın bir geçmişi var ve gayet de başarılılar. Ben mesleğe başladığımda 2007 idi. 2008'de ben Flex'le tanıştım. O da yine toptancımın sayesinde oldu. İlk aldığım makine hologramları gidermek için 3401 makinesiydi. Ondan sonra da rotasyonu da hemen peşine aldık. Size bu XCE 8 10-8. Bu da XFE 7-15. Şimdi baktığınız zaman aynı makine. Tabanı aynı, kasası aynı, her şey aynı. Bu biraz daha kullanılmış. Bunu daha önceden aldıydık. Aynı makine. Evet. Tamamen tıpatıp aynı. Benziyor diyemeyiz yani. Bu tıpatıp aynı makine. XFE ve XCE kasa olarak aynı, işlev olarak çok farklı. Bu bir long stroke random orbital makinesi. Yani uzun mesafeli random orbital. Aradaki fark nedir? Bakın şimdi başlayacağız, şunu göstereyim. Tamam. Dönüyor. Dönmüyor. Bu neden oluyor? Bu random orbitallerde arkadaşlar şöyle düşünelim. Tek şanzıman var. Tamam. Tek şanzıman var. Bakın görüyorsunuz. Bırakınca dönmeye devam ediyor. Tek şanzıman demek yani sadece orbit hareketini yapıyor. Yani sadece orbit hareketini zoraki yapıyor. Şuradan bir sünger takayım. Öyle göstereyim isterseniz. Okey. Şunu yerine koyayım. Şöyle. Bu orbit hareketini zaruri yapar. Yani zoraki yapar. Ama rotasyon hareketini de çizgim de var burada. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şimdi şurada bakın şu anda Dönmesi hem ters dönüyor hem de yavaş dönüyor. Yani bunu şu anda duruyor mesela. Kamerada bu görünecek mi bilmiyorum ama şimdi serbest bıraktığım zaman düz dönüyor. Yani saat yönünde düz dönüyor. Devrini yükseldikçe bu hız artar tabii ki. Tamam mı? Ama yüzeyde hiçbir tork etkisi yok. Yani bunu herhangi bir baskıyla beraber durdurabiliyorum. Tamam mı? Çok hızlı dönen bir makine. Biraz daha zorlanıyorum. Bastırıyorum, bastırıyorum. Yavaşlatıyorum. Okay. Ama her halükarda rotasyon hareketini her halükarda durdurabilirim. Yani şöyle bir köşeye geldiğimizde bu makine artık dönmez yani. Gördüğünüz gibi dönmüyor. Okay. Yani neymiş? Orbital hareketi zoraki, rotasyon hareketi tesadüfi. Yani benim makineyi tutmamla alakalı, devir aralığıyla alakalı. Bu random orbital. 15 milim salınım. Bunun 12'si de var. Ha şunu da belirteyim. Bütün eksantrik, yani tek şanzımanlı eksantrik makineler random orbitaldir. Bunu 3 milim zımpara makinesi de böyledir. 5 milim zımpara makinesi de böyledir. 8 milim zımpara makinesi de böyledir. 8 milim orbital polisaj makinesi de böyledir. Tamam, bunların hepsi 12, 10, 20, 15, 21 diye böyle devam ediyor. Bunların hepsi random orbital makinesidir. Sadece 12'den itibaren bir long stroke random orbitalden bahsediliyor. Yani uzun atışlı diyorlar ona. Yani uzun mesafeli orbit hareketi 12 milim ya. Onun için de o daha uzun olduğu için o farklı bir kategoriye giriyor artık. Bu bir long stroke random orbital makinesi. Şimdi gelelim bu güzelliğe. Bu makinede bakın böyle dönmüyor. Bakın bu dönüyor. Tamam mı? Niye? Çünkü rotasyon hareketi bir şanzımana bağlı değil. Bu makine, şimdi bunu kaldırıyorum. XCE makinesi bir çift şanzımanlı makinedir. Yani gear driven makinesi diyorlar buna. İngilizcesi gear driven. Bunu farklı bir markada da bu mevcut. Ama o farklı markanın gear driven makinesi herhalde patentle alakalı bir şey olacak diye düşünüyorum ki onun salınımı 5.5 diye hatırlıyorum. O makineyi de kullandım. Kesinlikle bunun eline o kulvarda su dökemez.
Bu makine göreceğiniz gibi dönmesi düğmeye bastığım gibi dönüyor. İstediğim kadar bastırayım, dönüyor. İstediğim kadar bastırayım, bu dönüyor. Çünkü neden? Rotasyon hareketi bir şanzımana bağlı. Finish yapabiliyorsunuz. Kesinlikle. Çok da güzel finish yapıyor. Fakat bugüne kadar random orbital ile finish yaptıysanız burada çalışma alışkanlığınızı değiştirmeniz lazım. Kombinasyonlarınızı değiştirmeniz lazım. Anlatacağım. Şimdi şöyle baktığınız zaman şu anda 6. devirde çalışıyor. Kontrolü 6'da, kontrolü biraz daha zor. Yani tutmanız gerekiyor. Yani şöyle çalışıyorsunuz ama hani biraz baskı yapmanız lazım ya. Hissediyorsunuz. Makinenin gücünü hissediyorsunuz bayağı. Kaput da sabit <laughs> olmadığı için fazla biraz sallanıyor. Arabada bunu <laughs> yapamayacaksınız tabii ki. Arabayı sallayacak kadar kuvveti yok. Ben bunu buraya böyle bırakıyorum. Siz sakın arabanın üstüne makine falan bırakmayın. Benim başım yüksek bir yerde makine bırakmayın. Sandalyenin üstüne de makine koymayın. Çünkü benim başıma geldi. Öyle ayağınız kabloya takılıyor bir yere giderken. Makineyi yere düşürüyorsunuz. Hoş değildir. Tamam. Şimdi burayı yaptık. Burada finish pastası kullandık. Befar'ın orta sert süngerini kullandım. Ve finish'im süper. Oradan görünüyor mu bilmiyorum ama görünmüyordur muhtemelen. Ben yine şurada keçeyle bir çalışacağım. Onun için kamerayı biraz buraya alayım. Şimdi Gear Driven'den ve normal keçe bu gördüğünüz gibi. Yani orbital bir keçe kullanmanıza gerek yok. Çünkü 15 milim salınımlarda yapışkan yerinden çözülebiliyor keçelerde. Ama 8 milimde bu çok şükür olmuyor. O yüzden burada gayet rahat kullanabiliyoruz normal keçeyi. Şimdi şöyle ikinci devirde başlayayım. İkinci devirde. Ha, bir de şunu da söyleyeyim. Bak gördüğünüz gibi bu makine saat yönünün tersine dönüyor. Saat yönünde dönmüyor. 4'e çıktım şu an. Yok, 3,5. 4 diyelim. 4 değil şu anda.
Bakalım ne yapmışız arkadaşlar. Okay. Ve gördüğünüz gibi çok kısa bir sürede, şuraya koyayım şu makineyi. Gördüğünüz gibi çok kısa bir sürede, biraz aşağı ineyim. Yaklaştıralım. Evet. Görüyorsunuz. Buralar çizik hali. Normal düz çizikleri tamamen aldık arkadaşlar. Ve kısa bir sürede oldu bu iş. Bu tamamen orbitalle, random orbitalle bu olmaz mıydı? Olurdu. Fakat bu kadar çabuk olmayacaktı yani. Anlıyor musunuz? Yani bunun rotasyon hareketi var diye bu bayağı çabuk çizik alabiliyoruz biz bundan. Normal şartlarda random orbital çalışsak, şimdi bu yüzeyin üzerine, yani 15 milim salınımlı bir random orbitalle çalışsak, şimdi normal orta sert sünger kullanacağız ve finish pastamızla beraber finishleyeceğiz. Ama bunu bu gear driven makinesinde yaparsak hare bırakıyor. Yani o alışkanlığımızı değiştirmemiz lazım. Çünkü random orbitalde 15 milim salınım o süngerle, o kombinle finish'e gitmeye müsaade ediyor. Fakat 8 milim salınım ve zoraki bir rotasyon hareketiyle beraber o kombinasyon hare yapıyor. Umarım bu söylediklerimiz, bu gösterdiklerimiz sizin için ufaktan da olsa bir fayda sağlamıştır. Fikriniz olsun diye bu makine hakkında. XCE aslında rotasyon ve random orbitalin arasında bir makine. Yani çok rotasyon çalışmak istemeyen, sevmeyen arkadaşlar bu makineyle çalışabilir. Dediğim gibi bunları göstermem lazım. Hop. Keçeyle de isterseniz yan basın yine dönüyor. İsterseniz burada çalışın yine dönüyor. Yani her halükarda bu makine dönüyor ve çalışıyor. Çizik almada demin gösterdiğim gibi çok kolay. Anlıyor musunuz? Kontrolü hani evet bir random orbital gibi belki rahat değil ama bir rotary kadar da agresif değil. Yani sizi böyle sağa sola çekmiyor. Yani şöyle şöyle yapıp geri geliyor bu makine. Ama hani bunu rotasyonla zor yapar. Yani şuradan tutmuyorum yani. Anlıyor musun? O yüzden biraz rahattır.
Evet. Her halükarda sonuç süper. Yani özellikle de bu keçeyle çalışabilmesi çok güzel. Çünkü biliyorsunuz orbital keçeler çok pahalı. Bunlar klasik keçelerle çalışabiliyorsunuz. Keçelerinizi sık sık değiştirmenizi de tavsiye ederim. Normal keçeyle çalışabiliyorsunuz. Normal sert süngerle çalışabilirsiniz. Çizik alabilirsiniz. Çünkü bunun rotasyon hareketi zaruri ve bu makineyi eşsiz kılıyor aslında. Yani ben 6 sene boyunca bu makineyle iş yaptım. Mutlaka bana göre mutlaka makine parkınızda olması gereken bir makine. 8 milim salınım olması kendisini eşsiz kılıyor. Yani gear driven makineleri dediğim gibi var zaten. Ama 8 milim salınımı olması kendisini eşsiz kılıyor. Çift şanzıman 8 milim salınım bence mükemmel bir kombin. O yüzden tavsiye ederim. Biz beğeniyoruz. Kullanmada kullanıyoruz. İsteyen istediğini kullansın zaten. Ondan yana sıkıntı yok. Ama mutlaka tavsiye ettiğim bir makine. Arkadaşlar ufak bir bilgi vermek için bu videoyu çektim. Oh, yavaş, sakin ol. Ufak bir bilgi vermek için bu videoyu çektim. İnşallah faydalı olmuştur size. Bir dahaki video PXE 80 hakkında. Biliyorsunuz o mini makine. Onun için o videoda da görüşeceğiz inşallah. Şimdiden kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.